Yaklaşık üç buçuk senedir Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yanında çıraklık yapıyoruz. Yakından çalışıyoruz. Birçok şey öğrendik. Ama şunu da ifade etmem gerekir ki biz Sayın Cumhurbaşkanımızın yol arkadaşlarından da birçok şey öğrendik ve öğrenmeye de devam edeceğiz. Burada kongre yaparken bir düğün havasında, bir şölen havasında gerçekleştiriyoruz. AK Parti'de görevi devralan ve görevi devredenler her zaman aynı istikametin, aynı menzilin yolcusu olmuştur. O nedenle bizim bu kongredeki almış olduğumuz tüm makamların hepsi emin olun ki gelip geçicidir. Baki olan şey AK Parti'mizin rozetini taşıdığımız üye olma sorumluluğumuzdur. O nedenle burada herkes gurur duysun. Bu parti, bu mukaddes çatı Türkiye'yi geriye götürmüş bir parti değildir. Türkiye'yi yirmi iki sene içerisinde geriye götürmüş bir parti değildir. Geriye götürmüş kadrolar değildir. Bu parti ve bu kadrolar geçmişten günümüze Türkiye'yi en ileri taşımış teşkilatlardır. En ileriye taşımış kadrolardır. Bununla birlikte gurur duyarak bugün bu kongreye bismillah diyoruz. Ahmet Sami Başkanımız biz gençlere bir kardeşi olarak da her zaman kendisinden çok büyük şeyler öğrendim. Milletvekili komisyonlarında çok uzun süre Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte çalışma yaparken kendi ilinde farklı bir tasarruf oldu ve ertesi gün ben Ahmet Sami abiyi Denizli'de miting çalışmasında biz gençlerle beraber gördük. İşte o duruşlar, o dersler konuşmamın başında ifade ettiğim gibi Cumhurbaşkanımızın yol arkadaşlarından bize bırakılan duruşlardır, derslerdir. Allah ondan razı olsun. Şehrimize de vermiş olduğu desteklerden teşekkür ediyoruz. Değerli hemşehrilerim, bugün gerçekten Ege'mizin incisi Urla'da olmaktan dolayı özellikle burada bulunmak istedim ve mutluyum. Sözlerime başlarken Seferihisar'da alçak saldırıya uğrayan polislerimize AK Parti Teşkilatı olarak gelmiş geçmiş olsun demek istiyorum. Acil şifalar diliyorum. Dualarımız onlarla. Geçtiğimiz hafta Mardin Nusaybin'deydik, Samsun Çarşamba'daydık, Diyarbakır teşkilatımızdaydık, Antep teşkilatımızdaydık. Oradaki teşkilat mensuplarımızın da Urla teşkilatlarımıza çok çok selamları var. Şehir şehir geziyoruz, ilçe ilçe geziyoruz. yirmi üç yılın sonunda hala partimize çok büyük bir ilgi var. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a çok büyük bir muhabbet var. Buna şahitlik ediyoruz. Biz kutsal bir davanın mensuplarıyız. Bin yıllık medeniyet iddiamız var. AK Parti mağdurların ve mazlumların en güçlü sesi olarak bu yürüyüşe seksen bir ilde dokuz yüz küsur ilçede devam ediyor. O nedenle bizim liderimiz dünyanın hasretle baktığı, imrendiği, özendiği, demokrasi tarihimizi adını altın harflerle yazdığı bir lider. Bizim için en büyük bir şeref, en büyük sorumluluk bu mübarek davada, bu kutsal davada Recep Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşları olarak Recep Tayyip Erdoğan davasına güç ve katkı verebilmemizdir.
O nedenle Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan demokrasi mücadelesiyle iş başına gelmiş bu yüzyılın en büyük lideridir. Değerli hemşehrilerim, biz bu başarılarımıza gurur duyarken şehrimizin de her zaman en ileri noktada olmasını arzu ettik. Son seçimlerde Urla'da da, İzmir Büyükşehir'de de burada AK Parti belediyeciliğinin kazanmasını çok arzu ettik. Sonuçlar ne olursa olsun bu sonuçlardan dolayı bizim Urla'ya olan sevgimiz azalmaz, bizim Urla'ya olan muhabbetimiz azalmaz. Fakat değerli hemşehrilerim, takdirinizdedir. Bunlar yirmi beş senedir İzmir'de şehirciliği mahvettiler. İzmir'in geleceğinden tam yirmi beş sene çaldılar. Yeni gelen Manisalı C H P'li Genel Başkanı Manisa Belediye Başkanı'na benim ismimi bir yerlere koyma, bana yalakalık yapacaksın diye benim ismimi değerlendirme diye tavsiyelerde bulunmuş. Ya sen daha üç günlük genel başkansın. Bu şehire ne kazandırdın, bu memlekete ne kazandırdın ki isminin konulmasını bekliyorsun? Sen daha İzmir'de her gün tonlarca kirli suyun, tonlarca kanalizasyon suyunun İzmir Körfezi'ne boşaltan tembel bir belediye başkanına bugün İzmir Körfezi'ni temizletemiyorsun. Sen İzmir Körfezi'ni temizlet, biz AK Parti teşkilatları olarak İzmir'de senin ismini koyacak yer buluruz. Değerli hemşehrilerim, senin yine Sayın Özel'e seslenmek istiyorum. Büyükşehir Belediyen en pahalı su ücretini İzmirli hemşehrilerimizden, Urlalı hemşehrilerimizden alıyor. Su ücreti almaya gelince gerçekten çok iyisiniz. Ama iş hizmet yapmaya, iş üret dediğimizde maalesef bu konuda da çok kötüsünüz. Her defasında da topu bize atmayı marifet biliyorsunuz. Neden İzmir Körfezi'ni temizleyemiyorsunuz? Neden İzmirlileri aldatma yoluna gidiyorsunuz? Günlerdir İzmirli hemşehrilerimiz körfez kokusundan dolayı balkona dahi çıkamıyor. Çıktıklarında da büyük bir işkence görüyor. Böyle mi genel başkanlık, böyle mi Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapacaksınız? Buradan sizlerle birlikte Cumhuriyet Halk Partisi milletvekillerine de seslenmek istiyoruz. Böyle mi bu şehrin, İzmir'in, Urla'nın milletvekilliğini yapacaksınız? İkide bir arkasına yaslanarak istismar ettiğiniz hükümet bize destek olmuyor yalanlarına İzmirlilerin, Urlalı hemşehrilerimizin inanacağını mı zannediyorsunuz? Madem bizim bakanımıza İzmir'e destek vermiyor suçlamasını yapıyorsun, peki neden bakanımız İzmir'e geldiğinde o toplantıda yoktu? Tüm bakanlık teşkilatı genel müdürlükleriyle birlikte İzmir'e geldi. O toplantıya katılmamak için türlü türlü bahanelerle o toplantılarda olmadın. Peki katılmadığın için bizim il başkanımızla birlikte bakanımıza gidip neden özür diledin? Az biraz utanmanız olsun. Bizim hemşehrilerimiz, Urlalı hemşehrilerimiz kimin yalan, kimin doğru söylediğini ben eminim ki çok iyi bilir. Sonra çıkmış bize, biz İzmir milletvekillerine İzmir'i sevmekten bahsediyor. Yesinler sizin İzmir sevginizi. Şehrin İzmir Körfezi'ni Resmen foseptik çukuruna çevirdiniz. Şehrin kanalizasyonunu İzmir Körfezi'ne boşaltarak mı İzmir'i seveceksiniz? Biz sana İzmir milletvekilleri olarak, ak kadrolar olarak İzmir sevgimizin üçte birini versek ve böyle bir imkanımız olsa gece gündüz demeden bu şehir için, Urlalı hemşehrilerimiz için çalışmanız lazım. Hatırlayacaksınız, Murat Kurum Bakanımız Körfez'den alınan bir kavanoz numuneyi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirdi. İşte sizin İzmir sevginiz o kavanozun içindeki sudur. O kavanoz Cemil Tugay'ın belediyeciliğin resmidir. O kavanoz bu şehre ihanetinizin, yirmi beş senelik ihanetinizin yansımasıdır. O kavanoz bugünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin özetidir. Bugün Murat Kurum Bakanımıza bu şekilde dil uzatanları da bizler kınıyoruz. Bu şehirde taş üstüne taş koymuşluğunuz yok. Bugün biraz önce Atilla Vekilim yine söyledi. Gürsel Aksel Stadına bakın, Göztepe Gürsel Aksel Stadına bakın, Murat Kurum Bakanımızın izi var. Alsancak Stadımıza bakın, Murat Kurum Bakanımızın imzası var. Öte yandan deprem konutları tam beş bin tane şehrimize kazandırdık. Murat Kurum Bakanımızın imzası var. Belediyelerinizin tüm konularda, teknik konularında Murat Kurum Bakanımızın olanca desteği var. Ama e, tüm ihtiyaçlarınızda bize başvurmayı biliyorsunuz. O nedenle bugün ağzınızdan çıkanı kulağınızın da duymasını istiyoruz. Ama görülen o ki sizin hiçbir zaman duymadı, duymayacak. Ama bizim duyuyor. Ne söyledikleriniz bizim hafızamızda. O istismar siyasetiniz. Bunları korkutalım, işimizi yaptıralım. İftiralarla da bunaltıp bezdirelim siyasetiniz bizde kapandı. O defteri kapattığımızda ilan etmek istiyoruz. Biz bir yanağına tokat atıldığı zaman öbür yanağını uzatanlardan asla değiliz. Şu saatten sonra da asla olmayacağımızı sizlerle birlikte ifade etmek istiyorum. Hiçbir iş, hiçbir faaliyet yapacak güçleri kalmadı. Kendi harcamalarını karşılayacak güçleri bile kalmadı. Örneğin Selçuk Belediyesi gelirlerinin yüzde altmışını Meryem Ana'daki otopark gelirlerinden sağlıyor. Onlara göre. Sen buradan söylemek istiyorum. Selçuk gibi bir belediyede, böyle güzel bir turizm dolu bir ilçede bir otoparka bel bağladıysan zaten belediyecilik noktasında vay halinize diyoruz. Otoparkı kullanmak için izinleri de zaten yok. Belediye başkanı Barcelona seyahatinden döner dönmez aklına ilk iş otopark paraları gelmiş. Zaten siz işinizi düzgün yapsanız izinsiz otoparka da ihtiyacınız kalmaz. İlçe belediyelerinde yolsuzluk, rüşvet, adam kayırma almış başını gidiyor. Konser vurgunlarının da dibi gözükmüyor. Bu milletin bütçesini, bu milletin vergilerini konser uğruna şarkı söyleye söyleye soyuyorlar. Tüm belediyelerde işçiler haklarını alamazken alın terinin Hakkını alamazken sendikalar tüm İzmir'in ilçelerinde ayaktayken bunlar milyon dolarlık bütçeleri yandaşlarına konser bahanesiyle peşkeş çekiyorlar. Milyonluk Şevval Sam konserleri, Tarkan konserleri, İzmir'in ilçelerinde çalışanlarında bir yandan konser verirken diğer yandan maaş ödeyemiyorlar. Sadece değerli hemşehrilerim, paraları da çarçur etmiyorlar. Aynı zamanda şeffafız diyerek de yalan söylüyorlar. Hatırlayın, otuz bir Mart öncesi biz iş başına geldiğimizde İstanbul'da ve Ankara'da israfı önleyeceğiz diyorlardı. Değerli hemşehrilerim, koskoca bir yalan. Bir de kültür festivallerimize dil uzatıyorlar. Bizim harcamalarımız, Kültür Bakanlığı olarak harcamalarımızın doğrudan hepsi sanatçılara gidiyor. Ama sizin harcadığınız o paralar sanatçılara gitmiyor. Konserler bunlar için sadece bir para aklama aracı. Konser üzerinden nasıl para aklıyorlarsa fonladıkları medya ve anket firmaları üzerinden de itibar kasıyorlar. Biz de milletvekilleri olarak, ak kadrolar olarak bunların hesabını İzmirliler olarak teker teker soracağımızı da buradan ifade etmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, değerli hemşehrilerim, bugün burada bu kongreyi yaparken bizler on dört senedir e, burada birçok kongre yaptık. Ve bu kongrelerde gerçekten emek veren, buradaki zorluklara rağmen e, büyük bir fedakarlık koyan ilçe başkanlarımız oldu. Kadın kolları başkanlarımız, gençlik kolları başkanlarımız oldu. Bugün onlarla birlikte, onların emekleri ile birlikte güçlü bir şekilde partimiz ilerlemeye devam ediyor. Ahmet Sami Ceylan Başkanımızın da ifade ettiği gibi hiç şüpheniz olmasın. iki bin yirmi sekizde bizler Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte bu kutlu yürüyüşü çok daha farklı noktaya taşıyacağız ve partimizi yeniden iktidar yaparak bu yürüyüşe destek vereceğiz. O nedenle buradaki tüm mahalle başkanlarımız, ilçe başkan, ilçe başkanımız ve oluşacak ekibi, geçmiş dönem millet, geçmiş dönem milletvekillerimiz, ilçe başkanlarımız, bizler milletvekilleri olarak emrinizde olduğumuzu aklınızdan asla çıkartmamanızı istiyoruz. Bu minvalde bu kongrenin hem Urla'mıza hem teşkilatlarımıza hayırlar getirmesini temenni ediyorum ve bugün burada Ömer abimize, kıymetli ailesine çok ama çok teşekkür ediyorum. İnşallah mücadelemiz güçlenerek geçmişimizle, bugünümüzle ve yarınımızda daha farklı, daha güçlü bir şekilde devam edecek. Barış Bey ve ekibine, yeni oluşacak yönetimine de Allah yar ve yardımcısı olsun diyorum. Hepinize saygılarımı, muhabbetlerimi sunuyorum.